سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşim, bugün elimizde bulundurduğumuz ancak kıymetini bilmediğimiz bir ilaçtan, tüm dertlerimizin devası olan bir husustan sana bahsetmek istiyorum. Sana hatırlatmak istiyorum. Bu husus cahil olduğumuz bir mesele değil. Biliyoruz, farkındayız ama aslında ne kadar etkili olduğunu bilmiyoruz. Şu dünya hayatı içerisinde bir takım imtihanlar, musibetler başımıza geliyor. Bir takım belalara maruz kalıyoruz. Aslında deneniyoruz. Yolunda gitmeyen şeyler var. Kimimiz rızkımızın darlığından şikayetleniyoruz. Kimimiz bereketsizliğimizden. Aslında sadece rızık olarak değil, vakitlerin bereketsizliğinden, dünya hayatının sahip olduğumuz şeylerin tamamının neredeyse bereketsizliğinden dert yanıyoruz. Kimimiz ticaretleri noktasında yolunda gitmeyen işleri var. Kimimizin hayatında evlatlarıyla, eşiyle yolunda gitmeyen halleri var. Kimimiz e, çok fazla karlı ticaretler arıyor, istiyor. Kimimiz çocuk istiyor. Kimimiz hastalıklarından şifa bulmak istiyor. İşte bunların, bu dertlerimizin tamamının devasını Allah'ın kitabında ve peygamberin sünnetinde aslında buluyoruz. Bugün sana istiğfardan bahsetmek istiyorum. İstiğfar, yani mağfiret dilemek, yani günahlardan tevbe etmek, yani günahlara tevbe etmek, günahları terk etmek ve insanın dilinin istiğfarla sürekli ıslah olmasından bahsetmek istiyorum. Değerli kardeşim, Allah Subhanahu ve Teala bir ayeti kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Sizin başınıza ne geliyor ise, başınıza gelen musibetler, başınıza gelen dertler sizin ellerinizle kazandığınızdan dolayıdır. Allah Subhanahu ve Teala birçoğunu da affediyor aslında.
Yani içerisine düştüğümüz dertler bizim aslında ellerimizle kazandığımızdandır. Ve daha başımıza birçok daha gelmeyen dert var. Bu da Allah'ın bizi bağışlamasından, birçok hususu da birçok günahımızı, taşkınlığımızı da bağışlamasından dolayı başımıza dahi gelmiyor. Allah Subhanahu ve Teala mağfiret sahibi aslında. Peki bu husus ne? O ellerimizle işlediklerimiz ne? İşte onlar günahlarımız. O günahlarımızın sebebiyle bir takım dertlerin içerisinde boğuşmak zorunda kalıyoruz. İşte Allah Subhanahu ve Teala'ya yöneldiğimizde, tevbe ettiğimizde, istiğfar ettiğimizde aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın o istediğimiz, beklediğimiz bereket var ya, ya da o dertlerden kurtulma ya da o devayı bulma var ya, işte onların üzerindeki istiğfarla günahları kaldırmış, o örtüleri kaldırmış oluyoruz. Başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor, bakın. Ve enistagfiru rabbekum thumme tubu ileyhi. Eğer siz bağışlanma dilerseniz ve dönerseniz günahlarınızdan terk ederseniz Allah Subhanahu ve Teala yumetti'ukum meta'en hasenen ila ecelin musemma. Allah Subhanahu ve Teala sizi belli bir süreye kadar, yani kıyamete kadar, yani ahirete kadar güzel şeylerle sizi metalandırır. Yani size güzel şeyler verir. Ne istiyorsanız, güzellikler namına rızık olur, evlat olur, çocuk olur, dertlerden kurtulma olur, hayatınızdaki bereket olur, ilim olur. Belli bir zamana kadar size ne yapar? Yumetti'akum meta'an hasenen. Güzel şeylerle sizi süsler, verir size. Ve yu'ta kulle zî fadlin fadle. Her hak edene de, fazilet sahibine de faziletini, gereğini, karşılığını verir. Peki kim kime veriyor ya da neyin üzerine veriyor? İstiğfar ettiğimiz zaman, Allah'tan bağışlanma dilediğimiz zaman, günahlarımızı istiğfarla silip süpürdüğümüz zaman. Şöyle düşünün, Allah'ın rahmeti var, Allah'ın bereketi var, Allah'ın kulları üzerine vereceği şeyler var. Gökten yağdığını düşünün bunların. İnsanlar da yer, yeryüzünde o bereketi, rahmetiyle kulların arasında bir örtü var. İşte o örtünün adı günahlar. O günahları hangi şeyle, hangi neyle kaldırabiliriz? Ta ki Allah'ın rahmetinden ve bereketinden mahrum kalmayalım, Allah'ın fazlından mahrum kalmayalım. İstiğfarla o günahları kaldırırız. Kullarla Allah'ın rahmeti, fazlı arasında günah diye bir örtü kalmayacak olur ise işte o zaman tamamen kulların üzerine o bereket, o güzellikler, o ihsan inecektir. Bakın başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Ve ya kavmi istagfiru rabbekum thumme tubu ileyh. Ey kavmim, Allah Teala'ya mağfiret dileyin. Allah Teala'dan bağışlanma dileyin. Allah Teala'dan bağışlanma dileyin. Thumme tubu ileyh. Ve ona tevbe edin, ona dönün. Yursilis semâ aleykum midrara. Size semanın tabiri caizse kapılarını açsın. Yani semayı size üzerinize boşaltıversin. Semadan istediğimiz ya da ihtiyacımız olan şey ne? Yağmur. Aslında rızkımızın temini için en fazla lazım olan şey. Ve yezidkum kuvveten ila kuvvetikum. Sadece semayı açıp da üzerinize yağmur yağdırma hali değil. Bir de ne yapsın? Kuvvetinize de kuvvet eklesin. Yani kuvvetin ilacı, kuvvetlenmek istiyorsan, bereketin ilacı, bereketlenmek istiyorsan, Allah'ın rahmetine ulaşmak istiyorsan, rahmetsizliğin, Allah'ın rahmetinden uzak kalmanın ilacı tevbe etmek ve günahlara bağışlanma dilemektir. İstiğfar kelimesi nereden geliyor değerli kardeşim? İstiğfar kelimesi kelime anlamıyla miğfer kelimesinden geliyor. Türkçe'de aslında Arapçadan geçmiş. Miğfer malumun savaşlarda giyilen ve insanı düşmanın saldırılarından koruyan bir alet, savaş aleti miğfer. İnsan başına giyiyor miğferi ve düşmanın saldırılarından kendisini muhafaza edebiliyor. İstiğfar da aynı yerden geliyor aslında. İstiğfar da dünyada insanın başına gelecek olan imtihan ve musibetlerden insanı koruyor. Ayrıca ahirette de azaptan ve cehennem ateşinden insanı koruyor. İşte miğferle olan bağlantısı aslında bu. Peki insan istiğfar ettiği zaman hiç bela ve musibet gelmez mi? Ya da bela ve musibetlerden kesin korunur mu? Ya da işleri hep yolunda gider mi? Elbette ki istiğfarın gücüne göre, istiğfarın şiddetine göre, kuvvetine göre bu husus değişir değerli kardeşim. Peki biz istiğfarlarımızı, yani ki birçok Müslüman belki günde defalarca Rabbim beni bağışla diyor, Estağfirullah ve etubu ileyh diyor. Ancak buna rağmen hala birçok derdinin devasını bulamamış durumda. Peki bunun ilacı ne diyecek olursak, istiğfardaki kuvvet. İstiğfarın aslında ne kadar kuvvetli olursa senin Allah'ın rahmetinden alacağın, kazanacağın, bereketini kazanacağın hususlar o kadar çok, bela ve musibetlerden ya da dertlerinden kurtulman da bir o kadar çok olacaktır.
Peki istiğfarı biz neyle kuvvetlendirebiliriz? İki husus zikredebiliriz bu konuda. Bir, insanın istiğfar ederken, yani dili Allah'tan af ve bağışlanma dilerken kalbinin hazır bulunması. Yani kalbinin de dilinden çıkanı hissetmesi ve ne söylediğini, neyi arzuladığını, neyi istediğini aslında bilmesidir. Yani defalarca günde estağfirullah, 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 estağfirullah demek istiğfardaki kuvveti artırmayabilir. Sen aslında estağfirullah ve etubu ileyh derken, Ya Rabbi senden bağışlanma dilerim, sana tevbe ederim derken kalbinin hazır bulunması. Yani ne dediğini bilmen, ağzından çıkanı kulağının işitmesi, kalbinin ona e, yakin bir şekilde, kesin bir şekilde inanması, ne yaptığını bilmesi yani. İnsan yoksa birçok kez istiğfarı tekrar eder, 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 eder de istiğfarın kazanımlarını elde edemez. İkinci husus ise değerli kardeşim, Allah'ın kitabında ve Peygamber aleyhissalatü vesselamın bizlere öğrettiği istiğfar lafızlarıyla istiğfarımızı yapmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize birçok istiğfar lafzı öğretmiş. Yani nasıl tevbe edeceğimizi, nasıl Allah'tan bağışlanma dileyeceğimizi Rabbimiz Teala kitabında bazı ayetleri zikretmek üzere ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bize bunları öğretmiş. İşte bu lafızlarla ve kalbimizin de ağzımızdan çıkan hususa eşlik etmesiyle istiğfarın kuvvetini ne yapabiliriz biz? Artırabiliriz. Ya da her bir istiğfar ettiğimizde günahlarımızı hatırımıza getirmemiz, o günaha istiğfar etmemiz de yine istiğfarımızın kuvvetini ne yapacaktır? Artıracaktır. Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabında geçen bakın başka bir ayet-i kerime. İstiğfarın bir bize aslında şekli. Rabbena faghfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Ya Rabbi bizleri bağışla. Bizlerin günahlarını ört. Günahlarımızı kefaret et. Ve bizleri ne yap? İyilerle beraber vefat ettir. İyilerle birlikte öldür. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir gün bir sahabe geldi ve dedi ki ey Allah'ın Resulü bana bir dua öğretsen de ben bunu namazımda söylesem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu istiğfarı öğretti ona. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethira ve la yaghfiru zunube illa ent. Ya Rabbi ben nefsime çok büyük zulümler ettim günah işlemek suretiyle. Senden başka da bu günahları bağışlayacak olan yok. Sen ancak bağışlarsın. Faghfirli mağfireten min indik verhamni inneke entel gafurur rahim. Katından bir mağfiretle, bir bağışlanmayla beni bağışla, bana merhamet et.
Şüphesiz ki sen hem gafursun hem rahimsin. Yani hem günahları çokça bağışlayansın hem de çok kullarına karşı merhametlisin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabeye bu istiğfarı öğretti. İşte değerli kardeşim, kalbimiz ne söylediğimizin farkında olursa, kulağımız orada olur, kalbimiz orada olursa, dilimiz ağzımızdan çıkan şey hususunda oraya eşlik ederse istiğfar kuvvetlenir. Her söylediğimizde ki zaten kalbin hazır olması odur, bir günahın hatırlanması, işlediğimiz günahların akla getirilmesi, onlardan mağfiret dilenmesi istiğfarın kuvvetini artırır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve Allah subhanehu ve teala'nın bize öğrettiği şekilde istiğfar edecek olursak bu da istiğfarımızın kuvvetini artıracaktır. Bakın, sahabelerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında ettikleri şahitlik şu. Biz ne zaman Resulullah aleyhissalatü vesselamın yanına girmiş olsak onu istiğfar ederken dilinin istiğfarla meşgul olduğunu görürdük. Ta ki giderdik, başka işlerle meşgul olurduk. Sonra yine Resulullah aleyhissalatü vesselam yanına gelirdik ki yine Resulullah aleyhissalatü vesselam istiğfara devam ediyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyde ısrar ediyorsa bilmeliyiz ki onun fazileti, onun derecesi, üstünlüğü çoktur, fazladır. İstiğfarın da biz burada aslında ne kadar mühim ve faziletli bir şey olduğunu anlıyoruz. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize istiğfarı öğretirken bakın şu şekilde öğretiyor. Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli. Ya Rabbi benim hatalarımı ve cehaletimi ve israfi fi emri, işlerimdeki aşırılıkları bağışla, mağfiret et. Ve ma ente a'lemu bihi minni. Şüphe yok ki sen onları benden daha iyi bilensin. Ne yaptıklarımı. Bir başka istiğfar. Allahümme gfirli hata'i ve amdi. Ya Rabbi benim hataen yaptıklarımı da, kasıtlı olarak yaptıklarımı da, günahlarımı da bağışla. Ve hezli ve ciddi. Şaka yere yaptıklarımı da, ciddi ciddi söylediklerimi de, ciddi ciddi yaptıklarımı da bağışla. Ve kulle zâlike indi. Ve yanımdaki her günahı, tüm günahların tamamını bağışla. Allahümme gfirli ma kaddemt ve ma ahhart. Ya Rabbi önce işlediklerimi de sonra işlediklerimi de bağışla. Ve ma a'lentu ve ma esrartu ve ma a'lent. Gizlediklerimi de, gizli gizli işlediğim, sadece seninle benim aramdaki günahlarımı da, aleni işlediğim, insanların şahitlik ettiği, bildikleri günahlarımı da bağışla. Entel mukaddimu ve entel muahhir. Sen mukaddim ve muahhirsin. Ne demek mukaddim ve muahhir? Yani sen öne geçiren, bağışladığın zaman cennete hemen kullarını alan ya da geri bırakan, erteleyensin. Yani günahları affetmediğinden dolayı insanın cennete girişini geciktirensin, erteleyensin. Yani bunlar senin elinde.
Ve ente alâ kulli şeyin kadir. Sen her şeye kadirsin ya Rabbi. Her şeye güç getirensin diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize istiğfar öğretiyor. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize Seyyidül İstiğfar diye bir dua öğretiyor. İstiğfarın, istiğfar sigalarının efendisi. Yani bu istiğfar sigasını, bunu öğretiyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle, hepimizin de aslında sabah akşam zikirlerinde yapmış olduğu bir dua, bir istiğfar. Buyuruyor ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni. Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur ve sen beni yarattın. Ben senin kulunum. Ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'at. Ben senin kulunum ve güç getirdiğim kadarıyla senin vaadin ve senin ahdin üzere bulunmaktayım ya Rabbi. Yani senin kullarına vermiş olduğun bir söz var. Senin kullarına vermiş olduğun bir vaat var. Ne o? Eğer kullar Allah'ı birlerse, ibadet ederse, ona kulluk ederse Allah Subhanahu ve Teala onlara cenneti vaat etmiştir. Bir sözdür, bir vaattir bu. Ve gücüm yettiği kadar da bu vaadi bozmamaya, senin bize vermiş olduğun bu sözün, bu vaadin üzerinde durmaya çalışıyorum. Eûzu bike min şerri mâ sanat. Yaptığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi. Ve yapmış olduğum şeylerden senin nimetinle sana dönüyorum ya Rabbi. Terk ediyorum. Bağışlanma diliyorum. Ve ebu'u leke bi zenbi. Yine günahlarımdan da dönüyorum. Faghfirli, beni bağışla. Fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Çünkü Allah'tan başka günahları bağışlayacak kimse yoktur. Allah Subhanahu ve Teala bağışlayacaktır. İşte değerli kardeşim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Seyyidül İstiğfar diye bize bu duayı öğretiyor. Biz eğer istiğfara gereken önemi verirsek, istiğfarın kuvvetini bu şekilde artırabilirsek ki bu kuvvet Allah'ın öğrettiği, Resulünün öğrettiği şekilde istiğfar etmek ve kalbin, kulağın o istiğfara eşlik etmesi halidir ki bunu izah etmeye çalıştım. O zaman birçok derdimize deva bulacağız. Yolunda gitmeyen çok şey var ama Allah Subhanahu ve Teala kendi ellerimizin neticesinde yaptıklarımızın, yani günahlarımızın neticesinde bizi bunlarla imtihan ediyor. Biz bu imtihanların, bu dertlerin devası için o günahları kaldırmamız lazım. O günahları da dünyada istiğfarla kaldırırız. Yani istiğfar bizi o bela ve musibetlerden, imtihanlardan, dertlerden korur. Ahirette ise bizi azaptan, Allah Subhanahu ve Teala'nın bizi bize lanet etmesinden, Allah muhafaza, bize azap etmesinden, bizi cehennemlik etmesinden bizi korur ve muhafaza eder. Allah Subhanahu ve Teala bizleri bağışlasın, bizlere merhamet etsin, bizlere acısın, bizleri cehennem azabından muhafaza etsin. Allah Subhanahu ve Teala seni ve beni bağışladığı kullarından eylesin. Bu kardeşini inşallah duanda unutma. Allah Subhanahu ve Teala seni ve beni hayırlı amellere muvaffak kılsın. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.